Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Leyla'nın yaramazlığına bakacağız. Hadi başlayalım. İşte Leyla psikopat karşınızda. Cidden çekiyorum baba.
Bence gitsin annesinin yanına, uykusu gelmiş acaba.
Arkadaşlar, arkadaşlar kamerayı almaya çalışıyor. Dur ben kaçayım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar, arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Annesi.
Allah, yine psikopat.
Uykusu geldi babamın. Ayşe. Uykusu geldi bunun ya.
Geliyorum. Suyu doldurayım.
Tutucunu tutucunu.
Hadi arkadaşlar dans. Dur, kamerayı nereye koyayım? Arkadaşlar kamerayı nereye koyacağım? Şuraya koy.
Anne geldi.
Heh. Dans arkadaşlar.
Tam toz orası girmeyeyim ben mahsus almam.
Düşün, girmedim lan. Şuradan aldım işte. Girmedim içine. Düşürmüşsün.
Düşmüştü de o şey.
Neyse. Bu kadar dans yeter.
He?
Umarım çekmişim.
Kime diyorsun ne?
Güzel.
Sana diyorum ki.
Düşmemiş, almayayım ya. Yardım ediyoruz işte.
Çocukları da etme aşkım sen.
Evet arkadaşlar.
Sezer beni çekme sakın.
Tamam.
Ne oldu lan?
Anne sen de oraya sokulmuşsun.
Hadi azıcık sessiz ol da uyusun kardeşim. Bu işini uyursa süper olur.
Neyse.
Nereden baksan beşe kadar uyur.
Artık.
O çoraplarım çok güzelmiş.
Kimin? Benim mi?
Arkadaşlar bir dakika, telefon tutucuyu
Beşi mi?
Şimdi burayı bitireyim kapıyı.
aç. Anne benim telefon tutucum nerede?
Burayı bitireyim, kapısını kapatayım geleceğim buraya.
Anne benim telefon tutucum
Ha ha.
Şimdi bu
nerede?
Ha.
sonra örtülerini öncesine
Anne benim telefon tutucum
Buraya geçelim.
Yere ne serdik?
nerede?
Yere yere.
Ne yerde küçük halıyı serdim ben.
Anne. Anne benim telefon tutucum
Küçük de var.
Bir şey olmaz, daha iyi.
nerede?
Üşümez mi?
Anne.
Orayı kapat.
Anne.
Dinle.
Anne benim telefon tutucum nerede?
Daha beter oluyor.
Anne benim telefon tutucum nerede?
Yıkadım.
Ya.
Bir şeyde mutfakta.
Ama ben video çekiyorum.
Ama babam
Telefon tutucumu ver. Baba. Evet arkadaşlar, biz temizlik yapıyoruz da. Tamam. Çok güzel parlak bir telefon tutucu. Göstereyim.
peşime sardı.
Evet. Tamam.
Bunları buralara koymuş.
Hey arkadaşlar, neredesiniz?
Zaten bir, bir o duvar kaldı.
Bak, yok mu Allah ya, kamera düşüyor arkadaşlar.
Böyle yani içine içine.
Ya düşme. Ya bunlar sağlamları nerede ha? Arkadaşlar mecburen beni göreceksiniz. Bir dakika. Ha, burada görmeyeceksiniz.
Süsleri şu masanın üstüne koyarım.
Niye?
Süsleri.
Arkadaşlar ya, benim arkadaşlarımı gördünüz mü?
Ben hafta içinde serdikten sonra da bunların içine hem yerleştiririm hepsini.
Yorumlarda yazın. Saklambaç oynayalım hadi.
Zaten buradan çıktığım zaman sonra mutfağın çoğu şeyler dolapta var ya.
Bir, iki, üç. Arkadaşlar ben nereye saklanayım? Allah. Kamera niye düşüyor?
Halılar pazartesi günü. Abi annem bana salı dedi.
Ya bunların sağlamları nerede baba? Bunların sağlamları nerede?
Pazartesi demişti ablam. Ama ben gelmeden gelmeden salı geldiyse
Baba bunların sağlamları nerede? Anne sağlamlarını nereye koydum? Bu düşüyor.
Öbürü nerede?
lavabonun kenarında yıkadım.
Hemen düşüyor.
Lavabo Ver onu. Burada artık bir şey biriktirmeyin ver.
Arkadaşlar telefon tutucu. Bu, bence bunu kullanmıyor ya. Heh tamam o. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Pardon ama telefon tutucu hemen düşüyor. Bu da yapraklı. Çiçekli bir telefon tutucu. Tamam. Heh tamam şimdi. Arkadaşlar ben nereye saklanayım? Herhalde şuraya saklanacak. Görmez. Arkadaşlar ben nereye saklanayım? <laughs> Şurada beni ister bulamayacak. Ya da buraya saklamayayım. Şuraya saklanayım şuraya.
Bunu aldım ya.
Burada beni asla bulamaz.
Kutu
Şöyle göstereyim.
He?
Arkadaşlar nerede oldu? Bu değil de bu.
Hazır. Sen de gelecek misin bahçede tur ya?
Ne?
Bahçede ben bir tur, tur atacağım, gelecek mi? Tamam.
Evet arkadaşlar ben de yere saklanayım. Sen buraya mı saklandın?
Hem uyuyana kadar.
Hmm. <laughs> Şuraya saklanabilirim.
Olan mı?
Bir bulamayacak.
Çiğ, sıkıntı, canım sıkıldı.
<laughs> Arkadaşlar ben nereye saklanayım? Hah, şuraya saklanayım.
Hiç oturasım yok. Bu şey.
Bak.
Burası sileyim mi? Buraları sileyim mi?
Sileceğim mi?
Sileceğim işte.
Arkadaşlar göstereyim.
Turlayayım geleyim ama.
Tamam, turlayayım.
Nereden baştan mı sileyim?
Ee, buradayım arkadaşlar.
Şurayı sil madem, buraya bir tırak çıkan bana yarar. Niye?
Arkadaşlar ben nereye saklanayım?
Hı?
Şurayı sil.
Şimdi mi?
Şuraya Saklanabilir miyim?
Git turlayayım. Hepsi bana yardım et, sağ ol lütfen.
Hey, sen mi buradasın sarı? Evet, ben buradayım. Senin yanına saklanabilir miyim? Tabii. Hadi bekleyelim burada. Arkadaşlar ben nereye saklanayım? Bok biz. Ama burada beni görebilir ya. Şu, dur. Pembe baby oraya saklanmışsa ben de bu tarafa saklanırım. Arkadaşlar ben de şurada saklanırım arkadaşlar. Orada hayatta bulamaz beni. Hadi ben kaçtım. Evet arkadaşlar ben nereye saklanırım? Ah. Dur bir dakika. Saklansın. Bir yere saklanayım arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Bakın arkadaşlar şuradayım. Buradayım. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar biliyorsunuz biz üçümüz kardeş. En büyük mavi. Pembe de yanımızda gördüğünüz gibi. Ha, pembe, pembe neredesin? Pembe. Buradayım ya, beni göremiyorsunuz. Biz nereye saklanalım? Şuraya saklanalım. Sandığın şurasındayız. Biz nereye saklanalım? Biliyorsunuz ki biz de kardeşiz. <laughs> Biz nereye saklanalım? Oraya saklanmış. Biz de şuraya saklanalım yere. Göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Ha, oradayız. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan. Ebe. Ha, siz değil mi üçlüler? Sobe, sobe, sobe. Uf ya arkadaşlar bizi gördü. Hadi siz de derin bakalım şurada. Aa, sen oraya niye saklandın? Pembe baby. Pembe sen nereye? Açık bak. Oraya saklandın sen. Sobe, sobe, sobe. Of ya beni buldu.
Ay, bu ses neydi? Yeşil baby. Seni buldum, sobe. Sobe sobe. Of, arkadaşlar beni de buldu. Ha, bu tarafta mı? Beyaz. Sobe sobe sobe. Uf, beni de buldu. Hmm, bakalım. Arkadaşlar cidden ben de unuttum yerlerini. Arkadaşlar. Nerede? Bunlar nerede? Şuraya bir bakayım. Aa, arkadaşlar kırmızı. Şu koyu kırmızı. Biraz açık kırmızı. Biraz koyu kırmızı. Bunların bir karışımı. Bir de yeşili buldum. Bunlar da hiç kardeşler biliyor. Ki uf. Bizi de buldu. Sobelebek de var. Sobe sobe sobe. Of ya. Hmm, bir tek renk kaldı mı? Kaldı. E, mor burada. Hayır, şimdi mor. Mor. De sarı ve kırmızı kaldı. Ha, doğru söylüyorum. Düştük arkadaşlar. Bu arada buldum. Of ya. Arkadaşlar beni de buldu. Şimdi morum ben. Sobe sobe sobe. Of, sobelemek varmış. Kuş. Bakalım diğerleri nerede? Burada. Diye. İşte buradalar. Sobe sobe kırmızı, sobe sarı. Sobe sobe sobe. Of ya. Aha, hepimiz bulduk. Evet. Bu kadar. Var ki arkadaşlar hepsini buldum mu? Lila yoksa bulamadım. Yorumlarda yazın. Görüşürüz. Bu arada like atmayı unutmayın. Bay bay. Dım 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 dırır.